Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda pekiştirme testi dördüncü sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz. F fonksiyonu A'dan B'ye olarak verilmiş. Bakın gençler ne yapmış? F fonksiyonu diye bitir bırakmamış soruyu. Ne yapmış? Tanım ve değer kümesini belirtmiş. A'dan B'ye ve o kümeleri hatta vermiş. Sonra bu verilen dört tane fonksiyondan kaç tanesi hem birebir hem de örtendir diye sormuş. Zaten birebir ve örtenliği tanım kümesi, değer kümesi ve görüntü kümesine göre karar veriyorduk. Şimdi başlayalım. Birincisi için A bire, B bire, C bire, D bire gitmiş. Bakın görüntü kümemiz ne olmuş birincisinde? F A direkt bir olmuş. E, F A B'ye eşit değil. Yani değer kümesi görüntü kümesine eşit değilse bu örten değildir kesinlikle. Örten ve birebir olmasını istiyordu. O halde birincisini eledik. İkincisi F A'ya bakalım ikide, yani görüntülerine. Bakın iki, üç, dört ve bir. iki, üç, dört ve bir. E bu zaten B kümemiz. Yani görüntü kümesi değer kümesine eşit oldu. O halde bu bir örten fonksiyonudur. Birebir midir? Ona nereden bakacağız? Şu görüntü kümesindeki iki, üç, dört, bir elemanları sadece bir elemanla mı eşlenmiş tanım kümesinden bakalım. iki sadece A ile, üç sadece B ile, dört sadece C ile, bir sadece D ile eşlenmiş. O halde birebirlik de sağlanır. İkinci öncül hem örten hem birebirdir. Üçüncüsüne bakarsak üçüncüsünde görüntü kümemiz bakın iki, üç ve dörtten oluşuyor. Yani iki, üç, dört B kümesine eşit değil. Görüntü kümesi değer kümesine eşit olmadığı için üçüncüsü örten değildir. O halde direkt gitti. Dördüncüsünde Dördüncüsüne baktığımızda bunun görüntü kümesi neymiş? dört, üç, iki, bir. dört, üç, iki, bir de zaten B kümesine eşit. Evet, görüntü kümesi değer kümesine eşit olduğu için örtendir. bire bir midir bakalım? dört A'ya, üç B'ye, iki C'ye, bir D'ye gitmiş. Yani her biri tek bir elemanla eşlenmiş. O halde birebirlik de vardır. Bu hem birebir hem de örtendir. Kaç tanesi hem birebir hem örtendir diyor? iki ve dört. Yani iki tanesi hem birebir ve örtendir, hem birebir ve hem de örtendir. O halde doğru cevap C şıkkı oldu gençler. İkincisi, fonksiyonlarından kaç tanesi birebir ve örtendir? Tam sayılardan, pozitif tam sayılardan tam sayılara gidecek. Yani burada sezgisel olarak biraz yaklaşıyoruz. Şöyle ki, pozitif tam sayıları koyduğumda bütün tam sayıları elde edebilir miyiz? Örtenlik bu değer kümesini örtmeyle oluşacak. Yani buna karşılık bir eleman bulabilmemiz lazım. Örneğin şöyle çürütmek için yaklaşırsak yedi koyduğumuzu düşünelim. yedi bir tam sayı. Yani yedi elemanını elde edebiliyor muyuz bakalım. beş eksi üç x'i yediye eşitlersek diğer tarafa attık. Eksi üç x eşittir iki, x eşittir eksi iki bölü üç olur. Yani f eksi iki bölü üç yediye eşit oluyor. E, eksi iki bölü üç tanım kümesi içinde yer almıyor. Çünkü tanım kümesi pozitif tam sayılardan oluşuyor. O halde böyle bir yediyi biz bulamıyoruz. Çünkü eksi iki bölü üç koyamıyoruz. Dolayısıyla yedi elemanı değer kümesinde boşta kaldığı için bu örten değildir diyoruz. Birebirliğine bakmıyorum o yüzden. Pozitif doğal sayılardan reel sayılara diyor. Şimdi bütün reel sayıları oluşturabilecek miyiz pozitif doğal sayıları kullanarak? Onun için bir düşünelim. Mesela beşe bakalım. X kare eksi bir eşittir beş. beş bir reel sayı sonuçta. Buradan x kare eşittir altı, x eşittir kök altı ve eksi kök altı gelir. E bu ikisi de bir pozitif doğal sayı, yani sayma sayısı değildir. Öyleyse altı elemanını, reel sayılardaki altı elemanını oluşturamıyorum tanım kümesinden alarak. Öyleyse altı elemanı boşta kalıyor. Boşta eleman kalırsa örten değildir diyoruz. Üçüncüsünde <clears throat> pozitif reel sayılardan reel sayılara diyor. Burada da şunu düşünebiliriz. Mesela negatif bir reel sayı düşünelim. Kök x eşittir eksi üç. E kök x eşittir eksi üç dediğimizde x kare eşittir dokuz falan diyebilirsiniz ama köklü ifadenin sonucu negatif olamaz. Yani karesini alıp eşit diyemiyoruz. Öyle bir dünya yok. Öyleyse burada x eleman pozitif reel sayı değildir. Böyle bir x bulamayız. Bu da gitti. Örtenlik gidiyor. Dördüncüsünde reel sayılardan, negatif reel sayılardan pozitif reel sayılara. Mesela burada da şunu düşünelim. dördü elde edebilecek miyiz? iki üzeri x eşittir dört dersek x buradan iki gelir. E iki bir negatif reel sayı değildir. Öyleyse bakın dört elemanı açıkta kalmış, boşta kalmış oluyor. Bu da örten değildir. O zaman sıfır tanesi birebir ve örtendir diyoruz. Doğru cevap A şıkkı olur. F ve G fonksiyonlarına göre f fonksiyonu birebirdir. Yani f'in görüntü kümesindeki A, B, C sadece bir elemanla mı eşleşmiş? Evet, A bir ile, B üç ile, C iki ile eşleşmiş. O halde birebirdir ifadesi doğru. F fonksiyonu örtendir diyor. Gençler bakıyoruz. F'in tanım kümesi yani F A neye eşit? Eşleşenler neler? Bakın okların eşleştiği A, B, C.
Ama f'in değer kümesi ne? B kümesi. E, B kümemiz ne? A, B, C, D. A, B, C kümesi açıkça görülüyor ki A, B, C, D kümesine eşit değildir. Değer kümesi görüntü kümesine eşit değilse fonksiyon örtendir ifadesi yanlış olur. Örten değilse nedir? İçinedir. Yani f fonksiyonu içine fonksiyondur diyebiliriz. G fonksiyonu örten içinedir diyor. E bakın G'ye baktığım zaman bunun görüntü kümesi yani G C deriz. Neye eşit? X, Y, Z'ye. E, X, Y, Z aynı zamanda D kümesine de eşit. O halde bu örtendir. E, örtense içine değildir. İçinedir ifadesi yanlış olur. G fonksiyonu birebirdir diyor. Bakalım. Her bir eleman tek bir elemanla mı eşlenmiş? Evet. Her biri sadece bir elemanla eşlenmiş. Bu doğru olur. Kaç tanesi doğrudur? İki tanesi doğrudur. F A'dan B'ye fx eşittir x kare artı bir fonksiyonu örten olduğuna göre. Yani bu ne anlama geliyor? F A'nın görüntü kümesinin değer kümesine eşit olması gerektiğini söylüyor. Ee, görüntü kümesini bulalım. Yani A'nın elemanlarını fonksiyonda yerine yazıyoruz. Eksi ikiden başlarsak eksi ikinin karesi artı bir beş. sıfır yazarsak sıfırın karesi artı bir bir. iki yazarsak ikinin karesi artı bir beş. O zaman ne oldu? Görüntü kümesi bir ve beş oldu. E, bu neye eşit olacak? Değer kümemize eşit olacak. Yani B'ye. B de A B B'den oluşuyordu. E buradan bakın A bir B beş ya da A beş B bir olacak. Bunun sırası önemli değil. Örneğin A'yı bir, B'yi beş alırsak toplamları her türlü ne gelir? altı gelir. Doğru cevap E şıkkı olur. F'in görüntü kümesi F örtendir, F birebirdir, F içinedir. Kaç tanesi doğrudur? Böyle öncülleri doğru mu yanlış mı diye kontrol edeceğimiz bir soru. Şuradaki liste yöntemiyle verilen ifadeyi düzenleyelim. bir, iki diye yazıldıysa F bir iki demektir. üç, altı diye yazıldıysa F üç altı demektir. F beş altı, F yedi sekiz. Şimdi görüntüler neler? iki, altı, sekiz. Öyleyse F A neye eşit oluyor F A kümesi? iki, altı, sekize. E değer kümesi ne? iki, dört, altı, sekiz. Bu değer kümesine eşit değil. Yani görüntü kümesi değer kümesine eşit değil. O halde f fonksiyonu örtendir ifadesi yanlıştır. Bunu söyleyelim. Görüntü kümesi iki, altı, sekizdir. Bu doğru. G fonksiyonu birebirdir diyor. Hayır. altı hem üç ile eşlenmiş hem de beş ile eşlenmiş. Bu da gitti. F fonksiyonu içinedir diyor. Örten olmadığı için içinedir ifadesi doğru olur. Kaç tanesi doğrudur? İki tanesi doğrudur gençler.
Şimdi A'dan B'ye bir fonksiyon. F fonksiyonu örten olduğuna göre B kümesinin elemanları toplamı. Örtense değer kümesi görüntü kümesine eşit olacak. Yani F A eşittir B. F A'yı bulalım. Yani tek tek görüntü, değer, e, tanım kümesindeki elemanların görüntülerini buluyoruz. Eksi iki yazarsak eksi on iki buluruz. Eksi bir yazarsak eksi birin küpü eksi dörtten eksi beş buluruz. sıfır yazarsak f sıfır eşittir sıfırın küpü eksi dörtten eksi dört gelir. bir yazarsak birin küpü eksi dörtten eksi üç bulmuş oluruz. Bu durumda görüntü kümesi ne oldu? Eksi on iki, eksi beş, eksi dört, eksi üç. E bunu örten dedi. Bu o zaman aynı zamanda değer kümesidir. Değer kümesi B kümesiydi. B kümesinin elemanları toplamı, yani bu kümenin elemanları toplamını buluyoruz. Toplarsak eksi on yedi, eksi yirmi bir, eksi yirmi dört olmuş olur. Doğru cevap A şıkkı gelir. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.